Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar işten yeni geldim. Saat şu anda on buçuk. Kuşlara yem verdim. Suları bitmiş. Su verirken aklıma geldi. Ee, bir video çekmek istedim. <coughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben kuşlarıma suyu bundan veriyorum. Ee, bunun içinde ne var arkadaşlar? Hemen size şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunun içinde ee, portakal var, greyfurt var, limon var, sarımsak var arkadaşlar. Ondan sonra elma sirkesi var arkadaşlar. Bunları şu kapaktan sığacak şekilde doğruyoruz arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim, biraz hastayım. Ondan sonra e, şuraya kadar su dolduruyoruz arkadaşlar. Bunu dinlendiriyoruz. Ne kadar? Ben yaklaşık bir buçuk hafta falan, bir buçuk hafta dinlendiriyorum, bekletiyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki şişem var. Ee, değişmeli olarak yapıyorum. Arkadaşlar benim kullanmış olduğum suluk beş litrelik bir suluk. beş litrelik suluğa ben bundan iki su bardağı suluğa dolduruyorum. Üzerine dinlenmiş su arkadaşlar. Hani böyle çeşmeden değil de dinlendirilmiş su dolduruyorum. Ee, ben bunu yaklaşık üç aydır dört aydır kullanıyorum. Çok faydasını gördüm arkadaşlar. Hani bütün vitaminler var. Böyle haptır şeydir kullanmaktansa böyle doğal vitamin kullanmak daha cazip bence. Tavsiye ederim. Hani faydasını gördüğüm için söylüyorum. Ee, bir de arkadaşlar <coughs> haftada bir gün kefir veriyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi benim suluk beş litrelik kuşlara su verdim. Ee, bir su bardağı kefir dolduruyorum. Üzerine yine aynı dinlenmiş su dolduruyorum arkadaşlar. Haftada bir gün veriyorum. Kuşların bağışıklık sistemini açıyor. Bunun yanında arkadaşlar ee, turşu suyu verebilirsiniz kuşlarınıza. Bunun da faydası var. Ee, bir bardak veya e, yarım ba- su bardağından biraz daha fazla doldurup e, üzerine yine aynı dediğim gibi dinlenmiş su koyuyorum. Tabi bu suluklarınıza göre değişir arkadaşlar. Hani üç litrelik suluğunuz varsa bunu kendiniz göz kararı ayarlayacaksınız. Dediğim gibi faydasını gördüğüm için arkadaşlar paylaşıyorum bu videoyu. Umarım beğenirsiniz. Faydasını görürsünüz arkadaşlar. Ee, bu arada kanalıma abone olmayı arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.